Muhtarım, başlangıç olarak bize kendinizi tanıtır mısınız? Özel röportaj öncesi bir hikaye de anlattınız ailenizle alakalı.
Evet.
Oradan bugüne kadar çok uzun olmayacak şekilde sizi dinlemek isteriz.
Efendim ismim Seçkin Ceran. Ben bin dokuz yüz altmışa kadar Konya Ereğlisi'nde büyüdüm. Orada lise tahsilini devam ettim. Sonra bin dokuz yüz altmış üçte İstanbul Üniversitesi'ne İktisat Fakültesi'ne başladım. Daha sonra İktisat Fakültesi'ne iki yıl devam ettikten sonra ara verdim. Bu arada öğretmen olarak askerliğimi yaptım. Öğretmenliği de sevdim. dört yıl devam ettim. <clears throat> Daha sonra yine üniversite hayatına devam ettim ama ancak bu defa İktisat Fakültesi'ne değil, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin Sosyal Antropoloji bölümünü bitirdim. Orada Amerikalı bir hocamız vardı meşhur, Hart isminde, James Williams Hart. Ben mister Hart'ın iyi bir öğrencisi olarak, iyi bir vatandaş olarak yetiştiğimi kendime gururla her zaman söyledim. Ancak antropolog olarak mesleğimi devam ettirme şansım olmadı. Fakat antropolojiden öğrendiğim tekniklerle piyasa araştırmacısı olarak piyasaya atıldım. Sonradan da beni bir mühendislik şirketi içinde kendimi buldum. Mühendislerin bazı dezavantajları vardı. Hesap kitapları çok iyiydi ama sunumları müşterilere hitap etmelerinde zayıftı. Ben de o konuda iyiydim. O dönem çalıştığım yöneticilerim beni bu sunum ve müşteri ilişkileri konusunda görevlendirdiler. Oradaki başarım sayesinde mühendislik grubunun işte bir çeşit satış müdürü pozisyonuna girdim. sekiz yıldan sonra oradaki mühendislerle devam ettim ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da Üntes Mühendislik Hizmetleri ve Pazarlama A Ş adlı bir anonim şirketin ortağı oldum. Bu şirketimiz kırk sekiz kırk beş yıldır e, hayatını devam ettiriyor. Ancak ben pandemi sonrasında artık bu işlerden kendimi çekmem gerektiğini, yine halen yönetim kurulu başkanlığım devam etse de artık çocuklarıma, ikinci nesle, yeğenlerime, yöneticilerimize, profesyonellere emanet ettim. Şirketimiz o şekilde devam ediyor. Ancak ben bin dokuz yüz yetmişten itibaren burada Belginer ailesinin damadı olarak buraya adım attım. bin dokuz yüz yetmiş üçte evlendim. Çocuklarım bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren doğmaya başladılar. Eski kayınpederimden kalma bir evimiz vardı. Çocuklarım burada büyüdüler. bin dokuz yüz seksenli yıllarda bu evi yeniledik. Şimdiki evimizi yaptık. Ben bin dokuz yüz seksenden itibaren buranın Ar- Armutlu Nusretiye Çiftliği'nin sakinleri içindeyim. Her yıl oyumu burada kullandım. Her sayımda burada yazıldım. Tabii daha sonra devletimizin olanakları iyi geldi. Hem Armutlu'ya hem Esenköy'e deniz otobüsleri yapıldı. Yani daha gençlik yıllarımda her gün işe sabah gidip akşam geldiğim de oldu. Pandemiden sonra burada yaşamaya başladım. Zaten altmış beş yaş üstüne yasak getirmişlerdi. Burası bana kolay geldi. Ee, Burada muhtarımız Ahmet Salih Belginer maalesef bir müessif hadise sonucunda cezaevine düşmek durumunda kaldı. Sayın Kaymakamımız, yetkililer de benim vekaleten muhtarlığı yürütme görevini benim muhteme verdiler. Ben de bu görevi reddedemedim. Seçime kadar bu görevi layıkıyla devam ettirmek gayreti içindeyim. Seçimden sonra yeni muhtarımıza başarılar dileyeceğim. Kendim aday olmayacağım.
Peki Seçkin Bey, şu an vekaleten muhtarlık yapıyorsunuz ellinci Yıl Mahallesi'nin e, muhtar azasıydınız.
Evet.
Bu kaçıncı döneminizdi peki?
Evet.
Daha önce de muhtar azalığı yapmış mıydınız?
Evet, yapmıştım. Son çok iyi hatırlayamıyorum ama belki bin dokuz yüz doksan üçten itibaren hep aza olmuşumdur yani.
Yani günümüze kadar hep azaydınız.
Evet, azaydım, evet.
Mahallenizin vatandaş portföyü nasıl? Kimler burada yaşıyor? Kimler tercih ediyor? Geçim nasıl sağlanıyor?
Efendim şimdi tabii bunu ikiye ayırmak lazım. Şöyle, burasının bir eski asli nüfusu var. Bir de şimdi Rusetiye çiftliğinden gelişmiş olan bir mahalledir ellinci Yıl Mahallesi. Ancak üç tane şu anda büyük site yapıldı. Bülbüldere sitesi, İldeniz Kent sitesi ve E P P, Benim Kentim Yalova projesi. Bu üçü de büyük sitelerdir. Oldukça yüksek nüfusu barındırırlar. Gerçi hani burada ikametgahları maalesef tamamını değil, çok azının ikametgahı var. Bu da tabii belediyeden talepleri yaz aylarında çok şiddetli oluyor, yüksek talepleri oluyor. Ancak belediyemizin İller Bankası'ndaki aldığı pay kış nüfusuna göre olduğu için Armutlu Belediyesi'nin toplamda altı bin beş yüz kişi civarında bir payı var. Ancak yaz nüfusu iki yüz binin üzerine çıkıyor. Bizim mahallemizin de yaz nüfusu bin civarındadır. Ama burada maalesef kış nüfusu yüzü buluyor. Yani on misli artıyor. O açıdan ben kış nüfusunun konusunda bilgi vereyim. Burada aile mübadil bir ailedir. Yani Yunanistan'dan mübadele kanununa göre buraya yerleştirilmiş bir ailedir. Bölgemiz ziraate çok müsait değildir. Dik amaçlardır. Küçük bahçelerimiz vardır. Orada sebze, meyve ihtiyaçları karşılanır. Zeytinlikler ve kestanelikler var. Kestaneliklerden kestane toplanarak satılır. Zeytinliklerden de işte zeytin toplanır, zeytinyağı yapılır, sabun yapılır. Bu şekilde. Son yıllarda tabii bunlarla geçinilmediği için insan, ailenin gençleri İstanbul'a çalışmaya gidiyorlar. Bir de yaşlılar <laughs> burada kalıyorlar. Yaşlıların da <laughs> kimisi emeklilikleriyle hayatlarını devam ettiriyorlar. Deniz sahilindeyiz. Balık tutma şansımız var. Yani denizimizden istifademiz var. Bu bulunduğumuz bölge Marmara'nın en temiz bölgesidir. ellinci Yıl Mahallesi'nin yaklaşık on bir kilometre sahili vardır. Bu on bir kilometre sahil bir avantaj olduğu kadar aynı zamanda bir dezavantaj. Yine on bir kilometreden fazla orman sınırımız var. Orman sınırı ve sahil, sahille yazın çok miktarda tatilciler akın ediyorlar. Tatilcilerimizin de Kültür seviyeleri, bilgi seviyeleri ormanı koruyacak, ateş çıkartmayacak nitelikte değil maalesef. Biz muhtarlık olarak yazı korkuyla geçiriyoruz. Yani sadece orman teşkilatı bu işe sınırlı değil. Yani ben şahsen muhtar olarak ve de azalarım, hatta komşularım dahil her gelen tatilciye aman sakın ateş yakmayın. Çünkü rüzgarlı bir bölge burası. Sürekli poyrazımız var. Bir ateş kaçması anında bütün Armutlu'yu yakarız. Yani o derece burası riskli, yangına hassas bir bölgedir. O açıdan yani tatilcilerle münasebetlerimiz hem bu orman yangını riski konusundan hem de burada maalesef çok geniş bir alan olduğu için belediyemizin imkanları da olmadığı için ki belediye başkanımız Sayın Mustafa Tokat çok kalite bir insandır, iyi bir belediyecidir, çok dikkatli bir yöneticidir. Ancak imkanları sınırlı olduğu için bu bölgeyi, bu bölgede belediye hizmetlerini maalesef götürememektedir. Kendi suçu değil ama imkansızlık bunu gerektiriyor. Dolayısıyla on bir kilometrede çöp toplama imkansız bir şey. Vatandaşlarımızın dikkatli olmaları gerekiyor. Yani burada çöp bırakmamaları, ama tam tersine burada tatilcilerin akşam bıraktıklarından bizim intibalarımız çöplerini bırakın, yani çocuk bezleri, kadın petleri, yani inanılmaz pis bir şekilde buluyoruz. Yani buraya gelenlerin de büyük çoğunluğu, belki yüzde yetmiş beşi, sekseni mütedeyyin insanlardan müteşekkil. Mütedeyyin insanların topluca geldikleri bir bölgede bu kadar çöplerinin bırakılması bana çok manidar geliyor. Yani bunun eğitim sorunu olduğunu biliyorum. Bunun için bunu kesintisiz bir eğitimle, yani ta okuldan başlayarak belki camilerde, okullarda, işte okul aile birliklerinde, derneklerde bunu topyekün ele almamız lazım. Yoksa bu devletin kontrolüyle, itmesiyle, korkutmasıyla ele alınacak bir sorun değil. Yani bu bir eğitim sorunu. Bu, bunu aşmamız lazım milletçe. Yani belki televizyonların da bu konuları ele almak lazım. Belki reklam spotu gibi kamu spotlarına bunu koymak lazım. Bilemiyorum, yani devletimizin büyükleri bu konularda çok yetkindir. Ama bunu da sıraya almalarını ben tavsiye ediyorum, öngörüyorum. Yani geçim kaynağımız genellikle ziraatla, işte emeklilerin oturduğu bir denizden istifade. Yani burada yaşayanlar biraz yani dış görüntülerini ile orantılı olmayan şekilde biraz kıt kanaat yaşayan insan topluluğumuz var. Öyle söyleyeyim.
Su problemi yaşıyor musunuz?
Bizim su problemimiz, yani bu su problemi Armutlu'nun genelinde var. Ancak bizim ellinci Yıl Mahallesi olarak su problemimiz had safhada. Çünkü burada tünel yapımı inşasına başlandı. doksan dokuz depreminden önce hala bitirilemedi. Tünel çalışmaları sırasında tünelin kazılması, dinamit atılması burada çok ciddi sarsıntılara sebebiyet verdi. Tabii kaynaklarımız maalesef yön değiştirdi ve eski kaynaklarımız kurudu. Biraz bunun sıkıntısıyla susuz kaldık. Belediyemiz bu işe bütçesi yetersiz olduğunda, mesafe uzak olduğundan kesin kalıcı bir çözüm sunamadı. Bütün iyi niyetlerine rağmen palyatif bazı önlemler aldılar. Yani bize su deposu, biraz hortum yardımı falan yaptılar ama bunlar kafi gelmedi. Özel idare konusunda oradan yardım istedik. İl Genel Meclisi Başkanımız Hasan Soygüzel çok değerli bir yönetici. Halka hizmet odaklı çalışan bir insan. Kendisini çok takdir ediyorum. Konuyu kendisine ilettim. Ancak bütün iyi niyetine rağmen bizim mahalle muhtarı olmamızdan dolayı orada katkı sağlamanın imkansızlığından bahsettiler. Eski valimiz Sayın Muammer Erol Bey'e de bu konuyu intikal ettirmiştik. Vali Bey de bütün iyi niyetine rağmen henüz bir çözüm bulamadan ayrılmak zorunda kaldılar. Yeni vali hanımımızı henüz ziyaret edemedim. Randevu isteyeceğim. Yeni vali hanımımıza da çok başarılar diliyorum. Çok eğitimli bir insan olduğunu basından öğrendim. Yalova adına ve Türkiye adına gurur duydum. Kendisini tebrik ediyorum. Kendisinin çok da değerli bir açılımı var. Tebrik için kimse bana çiçek göndermesin, AFAD'a yardım etsin dedi. Bu açılımını çok takdirle karşılıyorum. Ben şahsen kendim olarak son depremden itibaren ben her ay AFAD'a yardım ediyorum. Bunu Yalova muhtarlarına da hepsine önerdim. Devletimiz son yılda bize ciddi bir muhtarlara zam yaptı. Bu deprem felaketi yani ciddi bir felaket. Bir Romanya büyüklüğündeki bir bölgemiz çöktü. Yani buna yetişmek imkansız. Yani o açıdan bir, bir nebze ilaç olsun. Belki Türkiye'de örnek oluruz diye bizim Yalova muhtarlarına bir öneri götürdüm. Her muhtar bankaya otomatik talimat verelim. Oradan Yalova muhtarlarının katkısı olarak gitsin diye ama arkadaşlarımız belki benim söylemek istediğimi çok anlayamadılar. İtibar görmedi ama ben kendim her ay bunu yapıyorum. Gurur duyuyorum. Bunun da Türkiye'de çok, yani depremde herkes, bütün Yalova halkı, Armutlu halkı seferber oldu. Yani milletin ruhunda yardımseverlik var. Ancak yani siyasi gayretler dışında herkesi bu yardımseverliğe koşturmak lazım. İşin içine siyasi taraflar girince biraz tavsıyor konular. Yani benim gözlemim bu. O açıdan milletimizi de takdirde ediyorum. Söyleyeceğim bu kadar.
Muhtarım, mahallenizin güvenlik durumu nasıl?
Vallahi güvenlik durumumuz şöyle. Armutlu Jandarma Teşkilatı gayet iyi çalışan bir teşkilat. Yani uzun yıllardır da iyi çalışıyor. Ancak tabii yani ilçe jandarma teşkilatının personel sayısı sınırlı. Alanımız da çok geniş. Yani tutun yani şeyden itibaren Esenköy hududundan başlayan Çayla Deresi hududundan Armutlu'ya kadar yaklaşık on dokuz kilometre var. Oradan da devam ederseniz Fıstıklı, Kapaklı, yani toplamda bir elli kilometrelik alanı koruyan korumaları lazım. Tabii bu yeterli değil. Ancak vatandaşlarımız da maşallah yani yerli nüfusumuz, düzgün insanlar, iyi vatandaşlar. Kendi nüfusumuz içinden öyle bir belirgin bariz hırsızlık vakaları, işte gasp veya başka kötü suçlar tevessül eden insanlarımız yok. Dışarıdan gelenler var. Onlar da hem Armutlu Jandarması'nın, Esenköy Jandarması'nın, işte Narlı Karakolları'nın, Gemlik Jandarması'nın özel birlikte koordineli çalışmalarıyla yakalanıyorlar. Yani o açıdan güvensiz bir bölgede oturduğumuzu söyleyemem. Maşallah diyorum.
Mahallenizde Darülharpçılar var mı?
Hayır, yok. Mahallemizde oturan dini bütün insanlar oldukça fazla. Yani Karadeniz'den, Urfa'dan, Siirt kökenli insanlarımız var. Onların da çocukları okula gidiyorlar. Yani bir kısmı tabii İmam Hatip okullarına gidiyorlar ama okulsuz kalmıyorlar. Eğitim alıyorlar. Okula göndermeme konusu bizde öyle bir sorun yok.
Mahalleniz dışarıdan göç alıyor mu?
Efendim böyle bir talep var, böyle bir talep var ancak mahallemizin imar planı çalışması henüz tamamlanmadığı için, imarlı yerlerimiz az olduğu için ve parsellerimiz küçük parsellerimiz de olmadığı için küçük parsellerimiz pek satışa konu olmuyor. O açıdan dışarıdan göç mahallemizde fazlaca değil. Zaten sitelerdeki evler var. Onlar oldukça <laughs> talebi karşılıyorlar. Bir son yıllarda şahit olduğum şeyler var. İstanbul'da kiralar anormal yükselince bazı aileler buradaki sitelerden yaz kış oturmak üzere talepler geliyor. Ama şu andaki talepler yani o insanların maddi durumlarının müsait olmamaları, özel arabaların, otomobillerinin olmayışları, yani hepsi niyet halinde kalıyor, fiiliyata geçemiyor.
Unutamadığınız bir anınız var mı?
Vallahi çok hazırlıklı değilim bu konuya galiba ama yani <laughs> şimdi yani bizim mahallemizin sorunları arasında saydım ya on bir kilometreden fazla orman hududumuz var diye. Orman hududumuz tabii orman deyince orman vahşi hayvanları da barındıran bir bölge. Ancak daha önce civardaki avcılar bu yabani hayvanların nüfuslarını belli bir sayıda, popülasyonu belli bir sayıda tutabiliyordu. Son dönemde çıkan şeyle, hayvanları koruma kanunlarıyla bu hayvanların öldürülmeleri sınırlandı ve ceza hükümleri getirildi. Şimdi eski muhtarımız Recep Yalçın Baran'ın arı kovanları vardı. Maalesef ayılar tarafından bütün kovanlar tahrip edildi. Hatta bazı boş kovanları ayı o kadar kızmış ki sinirlenmiş, parça parça yapmış. Yani hepsinin bunları fotoğrafladık ve nasıl buna çare buluruz diye Yalova'da Vali Hanım'ı ziyarete gittik. Çok özür diliyorum. Zannediyorum ismini yani Esen, Esengül Civelek Hanım'dı. Kendileri çok nezaketli, kibar bir hanımefendi. Kendisini ziyaret ettik. Bu konuları aktardık. Vali Hanım duyarlılığı ve de kadınsı özelliğiyle ayağa kalktı. Aman sakın, sakın da ayıları vurmayın, ayıları vurmayın diye. Tabii onun ricasını biz kırıp da ayıları vuracak değiliz. Ancak Esengül Hanım bize bu şeylerimizi, taleplerimizi resmi dairelere intikal ettirmiş. Resmi daireden, yani bu Doğal Hayatı Koruma Müdürlüğü'nden zannediyorum, ismini yanlış söylediysem bağışlayın. Bir yazı geldi. Diyor ki bakanlıktan gelen yazıyı intikal ettiriyorum. Bakanlıktan gelen yazıyı okudum. Bakanlıktan gelen yazıda da vatandaşa elektrikli tel çit uygulaması konusunda bilgi verilmesini önermiş bakanlık yazısında. Ancak <laughs> ben baktım elektrikli tel çit konusunda bir şey yok, bilgi yok. Gittim elimle Yalova'ya <laughs> buldum. Dedim ki çok özür dilerim, bu yazınız geldi ama ben bir şey anlamadım. Yani sonra baktı oradaki bürokrat. E dedi ki tamam, burada bir eksik bir şey yok. Ve ben Bakanlık yazısını bana göndermişsiniz. Evet, bakanlık yazısında ne diyor? Telçit uygulamasının hakkında bilgi verilmesi. E hani bilgi? Hani bilgi? O da bana soruyor. Hani bilgi? Sonra kim yapmış bunu, kim de bildirmiş? Eh, o izin de öteki şeyde, yani bana komik geldi ama yani burada da devletin yazışmalardaki metotsuzluğuna da biraz üzüldüm ama bence yani <laughs> ironik bir vakaydı. Bunu unutmuyorum. Ama bu ayı ve domuzlar konusu hala gündemde. E, inanın benim kendimin beş yüz cevizim ve beş yüz tane kirazımı kesinlikle kırdılar. Bir tane dahi kalmadı. Burada şu bulunduğumuz yerdeki evimin bahçesindeki erikleri ayı gelip burada yiyor, kırıyor ve biz uzaktan sesleniyoruz. Yani silah atamıyoruz. Artık ricayla gönderiyoruz ama yani maalesef buna bir çözümün de yetkililer tarafından bulunması lazım. Ben Almanya'da yaşayan bir yakınım var. Ona sordum. Almanya'da dedi ki yani ormanlarda yaşaması gerekli olan, yani ekolojik dengeyi temin için yabani hayvan sayısı zoologlar tarafından sayılıp bildiriliyor. Sayı arttığı zaman onların itlafına devlet onay veriyor. Ama biz o aşamaya gelemedik henüz. Şu anda bir başıboşluk var. Bir, bir de sıkıntımız başıboş kedi ve köpekler konusu var. Bu bütün yetkililer tarafından biliniyor fakat kimse inisiyatif olarak ileriye götüremiyor. Yani kısırlaştırma diyorlar. Belediye diyor ki ya ben bin tane hayvanı tanesi sekiz yüz liradan sekiz yüz liradan kısırlaştırma sekiz yüz bin lira bütçem yok ki. Hayvan barınağı diyorsunuz dolu. Yani onun için bu konular herkesin bildiği konular ama çözüm bekliyoruz. Sayın Valimize de bildikleri konulardır ama nasıl intikal ettireceğiz bilemiyorum. Yani sorunuz var mı bilmiyorum ama Sayın Valimize gittiğim zaman intikal ettireceğim konulardan birisi bölgemizde orman kadastrosunun ve arazi kadastrosunun uyumsuzluğundan ve bunların bazı yanlış uygulamalarından çıkan sorunlar var. Bu sorunlar vatandaşla devleti karşı karşıya getiriyor. Yani şu anda teknik imkanlar çok. iki bin yirmi yılında Armutlu ormanlarının dijitalleştirilmesi konusu programa alınmıştı. Ancak iki bin yirmi üç yılında dahi bu gerçekleştirilemedi. Şu anda ellinci Yıl Mahallesi bu konuda müştekidir. Yani çok sayıda vatandaşın bunda problemi var. Davaya gittiğiniz zaman davalar, arazi davaları, orman davaları sekiz on yıldan önce neticelenmiyor. Bir an önce orman kadastrosu ve arazi kadastro ekiplerinin bu konuyu çözmeleri için devletimizden yardım rica ediyoruz. Vatandaşlarımız kötü niyetli değil ancak vatandaş diyor ki burası benim tapulu yerim. Devlet diyor ki burası ormanın yeri. Ölçmelerde şu anda yeni metotlar kullanılmadığı için sarih bir neticede çıkmıyor. Sürüncemede kalıyor. Bu da vatandaşla devlet ilişkilerini bozuyor. Ya bu yanlış. Yani ben bir vekil muhtar olarak bunu görüyorum. Vatandaşımız devletine saygılı bir vatandaştır. Yani bunun bozulmasına müsaade etmemek lazım.
Teşekkür ederim.
Muhtar mahallenin neyidir?
Efendim şimdi tabii şöyle, muhtar kavramı herhalde köy muhtarı nezdinde vücut bulmuş bir kavramdır. Köy muhtarları mutlaka şeydir, daha yetkileri fazla olan ve saygınlıkları da fazla olması beklenen kişilerdir. Ancak mahalle muhtarı bir yerde belediye başkanının hizmetlerini kolaylaştırıcı görev yapan insanlarıdır. Yani dolayısıyla mahalle muhtarı olarak kendimi önemli bir insan seviyesinde görmem. Hatta ben mahalle muhtarlıklarının da ne sebeple hala devam ettiğini de bilmiyorum. Yani çünkü artık kimseye ilmühaber imzalanması, mühürlenmesi diye bir konu da kalmadı.
E-Devlet çıktı.
Evet, E-Devlet çıktı. İşte çok konu nüfus müdürlüğünden hallediliyor. Yani devre, şeylerin fonksiyonu yok. Yani bunun yerine mahalle, sokak dernekleri, yani daha vatandaş odaklı kuruluşlar yapılsa yeridir diye düşünüyorum. Hem devletimiz mali bir yükten kurtulur ama köy muhtarlıklarının devamı olabilir. Yani sorunuzu mahalle muhtarlığı bazında bir önem arz etmediğini söyleyeyim ama köy muhtarlıkları için çok bir şey söyleyemiyorum.
Son olarak ellinci Yıl Mahallesi sakinlerine bir mesajınız varsa bizim aracılığımızla iletebilirsiniz. İletemediğiniz bir sorunuz olabilir belki mahalle olarak. Yetkililere buradan bizim aracılığımızla tekrar anlatabilirsiniz. Son cümlenizi alabilir miyiz?
ellinci Yıl Mahallesi Marmara bölgesinin en güzel bölgelerinden birisidir. Misafirlerimizi her zaman bekleriz. Ancak onları doğaya saygılı, yangına hassas, efendim, çöplerini bırakmama konusunda titiz olmalarını beklediğimizi bilmelerini isterim. Yoksa misafirperverliğimiz bakidir. Burada kar amacı güden hiçbir müessese yoktur. Yani üç tane restoranımız var bölgede. Tatilcilere bir şey yapmak, yani kar etmek amacıyla bunu söylemiyorum. Bölgemizde üç tane de kadınlar plajı var. Kadınlar plajı da kadınlar plajına gitmek isteyenlere hizmet vermektedirler. Ancak bazı tatilcilerimiz kadınlarını kadınlar plajına bırakıp erkekleri karışık olarak halkın geldiği yere orada gözlemci olarak oturmaya çalışmaktalar. Bunu tenkit ediyorum. Bunu da bilmelerini isterim. Teşekkür ederim.